Ekrem İmamoğlu dönemi başladı bence. Bay Muhalefet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, ismi Cumhurbaşkanı adayına geçmiş, gaza gelmiş artık. Mansur Yavaş o kadar yani şey değil, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçecek bir yapıya sahip değil Mansur Yavaş. Onun hiç ismini bile anmıyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olmak isteyen 5 isim var. Bunlardan birisi Ekrem İmamoğlu, diğer dördünü de siz tahmin edin. Bunu böyle her gün bir tane size Cumhuriyet Halk Partisi'nde önümüzdeki günlerde çatışacak 5 ismi 5 gün içerisinde hafta sonuna kadar açıklayacağım. Yani ve o demiştim yani not alın demiştim 16 Mayıs'ta 51.8'de Erdoğan kazanıyor demiştim. Açıklıyorum seçim sonucu demiştim. Not alın demiştim. Onu biraz bir yanılmayla tutturduk. Kazandığını söyledik. Şimdi de diyorum 5 tane isim var Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Parti içerisinde muhalefete götürecekler. Kemal Kılıçdaroğlu'na artık çok rahat uykular uyuyamayacak. Hani ben biraz daha durayım. Ben çok iyi başardım. %45 oy aldım. Ben yerel seçimlerde koordine edeyim. İşte partinin hissesi olan İş Bankası da elimizde. O para var, pul var, mutluluk var. Ben biraz daha böyle sağ salimken biraz daha partinin başında olayım demek Cumhuriyet Halk Partilerine haksızlık demek. Yani bunu açık ve net söyleyelim.